Hayırlı geceler değerli izleyicilerimiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hatay Altınözü Gazetesi ve Mahmut Şan sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyicilerimiz, sizlerle bugün çok önemli ve bugünkü yaşananlarla ilgili sizlere e, paylaşmak istiyorum. Ve yaklaşık uzun zamandır bu sizinle beraber suskunluğum vardı. Sizlere paylaşmak niyetinde yoktum ama yani bazıları e, dedik zamana bırakalım ama şimdi artık sizlere Hatay Altınözü ilçesi ve Hatay ve e, Türkiye Cumhuriyeti'nin adaleti ve bütün herkes öğrenmesini, öğrenmesi, öğrenmesi gereken bazı konular var. Evet, Altınözü'nde FETÖ yönetiyor. Ben Mahmut Şan olarak bunu söylüyorum. Ee, burada Hatay Valimiz ve Hatay Cumhuriyet Başsavcımız e, bunu dikkate alsın. Altınözü ilçesini FETÖ, hain FETÖ örgütü yönetiyor. Ben buradan belirtiyorum. Bundan dolayı da sizlerle burada bu süreçte anlatayım. Şimdi değerli izleyicilerimiz, biz iki bin on dört yirmi beş Mayıs, evet bir aksaklık oldu sanırım. Evet değerli izleyicilerimiz, iki bin on dört yirmi beş Mayıs tarihinden bu yana Hatay Altınözü Gazetesi kuruldu. Ve o zamandan bu yana Hatay Altınözü ilçesinde yayın yapmaya çalıştık ve Altınözü vatandaşlarımızı elimizden geldiği kadar hem sorunlarını yetkilerimize ve Altınözü'nün e, eksiklerini ve Altınözü'nün vatandaşlarının sıkıntılarını elimizden geldiği kadar sizlere aktarmaya çalıştık. Şimdi biliyorsunuz yaklaşık iki saat önce e, Altınözü'nde, Altınözü Fatihli Mahallesi'nde yaklaşık evet on aydan beri biz ilçede bir matbaa kurduk. Tabii ki matbaa e, iş yeri ruhsatı almak gerekiyordu. Ve bu konudan biz e, matbaayı ne şartlarda kurduğumuzu bizi tanıyanlar tanır. E, imkansızlık, maddi imkansızlıktan dolayı ve ben Mahmut Şan olarak matbaayı kurduğum, nasıl kurduğumu size anlatayım. Borçla olarak kurmuşum. Sırf neden? Altınözü ilçemize Matbaa kazandıralım. Ve biz daha önce gazetemizi biz başka yerde bastırıyorduk. Ee, ve gazetemizi basmaz oldular. Ve yaklaşık on ay boyunca gazetemi basamadım. Sağ olsun, Allah razı olsun. Çevremizden birkaç tane abilerimiz, değerli büyüklerimiz bana borç para verdiler ve gazeteyi, matbaayı kurdum. Ve matbaayı kurduğumdan şimdiye kadar yaklaşık bir on ay geçti. Ve açma ruhsatı açmam lazım, almam lazım belediyeden. Çünkü açma ruhsatı yaklaşık bin T L'ye yakın bir masrafı var. O anda imkanım yoktu. O yüzden ben ee, o zaman açma ruhsatı e, müracaat etmemiştim. Maddi sıkıntıdan dolayı. Şu ana kadar borç ödüyorum. Ve bu süreçte çalışıyoruz. Çok şükür işimizi toparlıyoruz. Altınözü ilçemizde en iyi bir şekilde eksiğimiz olmasına rağmen sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Altınözü insanlarını, yollarını, suyunu, kanalizasyonu, bazı eksiklerini her zaman yetkilerimize elimizden geldiği kadar iletmeye çalıştım. Ve o süreçte biliyorsunuz üç yıl önce başıma gelmeyen bir şey kalmadı. Darp edildim ve arabama zarar verildi. Ee, ve bu konuda Altınözü'nde Allah'a çok şükür, Allah'ın Allah'ın sayesiyle ve dostlarımızın desteğiyle bize bu matbaayı kurmamıza vesile oldular. Allah razı olsun kendilerinden. Sizlerden de Allah razı olsun. Beni e, tabii ki konuşmalarımdan, haberlerimden memnun olanlar da var, olmayanlar da var. Saygı duyarım. Ama biz amacımız Altınözü'ndeki sıkıntılarını dile getirmeye çalışıyoruz. Ve e, dün akşam saat sekiz sekiz buçuk gibi Altınözü Belediyesi zabıta ekipleri matbaamıza geldiler. Sağ olsun karşıladık, hoş geldiniz dedik. Dediler ki bana, işte açma ruhsatınız var mı? Yok dedim. Daha başvurmadım ama başvuracağım. Sonra arkadaşlar dediler ki biz burayı mühürlemeye geldik. Biz burayı mühürleyeceğiz. Dedim ki tamam mühürlersiniz, mühürlemeye mühürlemezsiniz, mühürlersiniz ama bana ilk defa geliniyor. Bana herhangi bir tebliğat, herhangi bir tutanak bir şekilde bilgi vermediniz. Şu an bana tutanağınızı yazın. Resmi işlemlerinizi yapın.
Ve bu şekilde de bana gün verin ve ben de bugün içinde de verdiğiniz süreçte evraklarımı hazırlarım. Belediyeye de gidip ruhsatımı alırım. Arkadaş gelen zabıta ekipleri arkadaşlarımız, ben yine o arkadaşlara teşekkür ediyorum. E dedim ki tuttular, dediler ki işte yok biz burayı mühürleyeceğiz. Ya dedim arkadaşlar ben burada yalnız benim gazetemi basmıyorum. Ben burada yaklaşık beş altı tane başka bir gazeteleri de basıyorum. Bu gazeteleri basmam gerekiyor. Tamam, bunu basalım. Bastıktan sonra mühürleyin dedim. Sağ olsun anlayışla karşıladılar. Ben kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Ve dediler ki biz sana bir gün müddet vereceğiz. Ya dedim ki bir günde ben nasıl iş yapabilirim? Yani nasıl evrakları yetiştirebilirim? Bir günde mümkün değil, olmaz. Bana en azından on gün on beş gün müddet verin ki on beş gün, on gün on beş gün içinde ben o evrakları getirmezsem, işlem yapmazsam o zaman gelirsiniz bu matbaayı mühürlersiniz. Ve sağ olsun arkadaşlar bir gün müddet, arkadaşlar bir gün müddet verince ben bugün sabahın sekiz buçuk dokuzunda ta akşam beşe çeyrek kala kadar bütün evrakları elimden geldiği kadar e, yetiştirdim. Şimdi ilk önce benim kiraladığım iş yerinin tapu senedi, tapu, tapusu. Benim kiraladığım iş yerinin kira sözleşmesi. Benim esnaf faaliyet belgesi gösterdiğim esnaf odasındaki belgem. Vergi levham. Numara taş olarak burada. Bu iş yeri sahibinin kiraladığım kişi numara taş burada. Yapı, yapı kayıp belgesi. Ve bu da itfaiye raporu. Bu da bugünkü dekontu yatırdığım itfaiye raporu olarak evlatlarım. Bu şekilde de yangın söndürücü e, faturam. Ve buradaki daha sayamadığım bir sürü evraklar var. Biz bunları hepsini hazırladık. Ve bu şekilde de belediyeye gittik. Belediyedeki zabıta personelleri bana şunu dediler. Evraklarını versen de, evraklarını versen de Orayı biz mühürleyeceğiz. Ta ne zamana kadar? Ruhsat alana kadar. E peki dedim, ruhsat alana kadar öyle diyorsunuz. Belki bu ruhsatı bir ayda verilmedi belediye. Bir ay boyunca matbaa kapalı mı kalacak? Bizi ilgilendirmiyor. Bu şekilde bize talimat verildi. Biz görevimizi yapıyoruz. Bu şekilde de bu arkadaşlar bizim bu şekilde matbaamızı mühürlemek istediler. Belki şu anda mühürlediler. Ellerine sağlık. Kendileri oradaki zabıta arkadaşlarımız görevlerini yapıyorlar. Ben isterim ki şu an hiç kimse darılmasın, gücenmesin. Altınözü'nün kırk sekiz mahallesi var. Çoğu esnaf benim abilerim, kardeşlerim, bacılarım. Altınözü'nde yüzlerce esnaf açma ruhsatı yok. Açma ruhsatı yok. Peki bu çifte standart neden? Şimdi neden bunu yapılıyor? Ben başka bir şey daha söyleyeceğim. Bana ne kadar niye böyle yapıldığını. Ben tabii ki her zaman bunu belirteyim. Her zaman işime devam edeceğim. Ve Altınözü'nün sorunlarını dile, dile getirmeye çalışacağım her zaman. Her zaman bunu dile getireceğim. Şimdi arkadaşlar bu da şu an ben buradaki e, buradaki yazılanları okuyacağım. İddianame Hatay Asliye Ceza Mahkemesi. Soruşturma işleme tamamlandı. yirmi bir sıfır beş iki bin on sekiz tarihinde müştekinin Cumhuriyet Başsavcılığına sunmuş olduğu dilekçesi ile şüphelinin kendini tehdit ettiği ve kendine hakaret ettiği ve beyanıyla soruşturma başlatıldığı, müştekinin alınan beyanı kendisinin Altınözü Gazetesi Yazı İşleri Müdürü olarak görev yaptığını, on dokuz sıfır beş iki bin on sekiz tarihinde Altınözü Belediye Başkanı Rıfat Sarı nerede oturuyor başlığı bir haber yaptığını ve haber gaz-, gazetede çıktıktan sonra şüphelinin kendisini aradığını, kendisine hitaben haber yaptığın bu yap, e, haber, e, e, yaptığın bu haberde gazete çıktığında e, hitaben Rıfat Sarı nerede oturuyor biliyor musun? Tabii ki burada küfür olarak oturuyor dedi. Sana bu haberi yaptığına da anasını sinkaf edeceğim dedi. Senin de eşini de sinkaf edeceğim. Dışarı çık, seni yaşatmayacağım şeklinde tehdit ve hakaret içeren sözler söylediğini, şüphelenin şikayetçi olduğunu beyan ettiği, şüphelenin alınan ifadesinde müştekiyi tehdit etmediğini, Olay sonrası müştekiden sosyal medya üzerinden özür dilediğini, bir anlık sinirle hareket ettiğini, kendisi ve abisi olan Rıfat Sarı'yı zor durumda soktuğu için pişman olduğunu beyan ettiğini, dava içerisindeki mevcut ilişkisi raporunda da anlaşıldığı üzere müşteki şüphelinin arayarak sinkaf içeren senin avradını işte küfür olarak yanında oturuyor şeklinde cümlelerin kullandığını anlaşılmıştır. Şüphelinin müşteki karşı hak, hakaret suçu işlediğini anlaşılmıştır. Yukarıda kabul edilen eylemin beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu yüz yirmi beşinci madde tanımlanan hakaret suçunu oluşturduğu ve şüpheli hakkında kamu davası açılması için yeterli şüphenin bulunduğu şüpheli hakkında is-, isnat edilen suçun beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı kanunun iki yüz elli üçüncü maddesi uyarınca uzlaşma komisyonundaki suçlardan alınması nedeniyle dosyanın uzlaşmacıya tevdi edildiğini, neden, e, tevdi edildiğini, uzlaşmacının yirmi bir on iki bin on dokuz tarihi raporuna göre taraflar arasında uzlaşmanın sağlanmadığı, bu nedenle kamu davası açmaya yeterli delil elde edildiğini anlaşıldığından dolayı şüphelinin yargılanmasını yapılarak yukarıdaki yazılı sevk maddeleri gereğince cezalandırılmasına karar verilmesine kamu adına iddia ve talep bulunur diye bunu Cumhuriyet Başsavcısı Altınözü'nden bize bu şekilde geldi. Ve şüpheli de aynı şüpheli de bu şekilde gitti. Bundan sonra beni birilerine yönlendirip bizden davadan vazgeçsin, sana üç yüz bin lira teklif etmeler, para teklif etmeler bana, Mahmut Şan'a sırf davalarından vazgeçmek için bana işte üç yüz bin liraya kadar para teklif ettiklerini, bu konuda ben reddettiğimden dolayı ben burada herkes cezası neyse çekeceğini e, dedim. Ben uzlaşmaktan yana değilim. Ben burada kim suç işlemişse Türkiye Cumhuriyeti'nin adaleti bunun cezasını çekecek. Ve tabii ki daha önce ben darp edildim ve aracıma zarar verildi. O ve o iki e, davadan dolayı Hikmet Sarı'ya bir davadan yüz yirmi gün ceza yemiştir. Diğer davadan da yüz kırk gün ceza yemiştir. Ve bu şekilde paraya çevrilmiştir. Ayrıyetten de beş yıl içinde aynı suçtan gelmeyecek. Benim aracıma zararını karşılamışlardır. Artı Türkiye Cumhuriyeti'nin adaletine yaklaşık on bin lira yakın bir ceza yatırıyordur. Ve benim avukatım ve benim avukatıma iki bin yedi yüz lira, e, ödeme yapılmıştır. Şimdi sırf ben davamı çekmek için her türlü e, çaba harcıyorlar. Ben buradan şunu belirtmek isterim. Ben kimseden davadan vazgeçmeyeceğim. Herkes Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuku ne diyorsa onu devletimiz karar verecek ve cezasını cezasız kalmayacak diye düşünüyorum. Ondan dolayı da şu anda da bu süreçte Altınözü ilçesindeki matbaamızla ilgili bu şekilde üzerime geliniyor. Şimdi bütün her yerde, bütün her yerde e, belediye iş yerine tebligat verir. Bu tebligat içinde de üç ay süre vermesi gerektiğini ve burada çıkıp işte on ay oldu veya bir sene oldu. Tamam, bu konuda oldu ama beş yıldan beri Altınözü'nde iş yeri açanlar var. Neden onlara gidilmiyor? Neden onlara gidilmiyor? Ben buradan sorarım. Bu şekilde de böyle çifte standart olması bir e, Altınözü Belediyesi'ne e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti buraya bir anlamda müdahale etmesini talebindeyim. Ben Hatay Altınözü Gazetesi olarak ve Mahmut Şan olarak bir vatandaş olarak bunu talep etmek istiyorum. Ve önümüzdeki süreçte şimdi Altınözü'nde ne kadar iş var? Bakın esnaflar olarak beni hiç kimse yanlış anlamaz. Mahalle mahalle dolaşacağım. İş yeri olan, ruhsatı olmayan kişi neden oraya gidilmiyor? Ben orada gideceğim, teker teker deşifre edeceğim. Bilginiz olsun. Ben buradan bu şekilde şey yapacağım. Gideceğim. Burası işte aynı şekilde niye? Aynı bir güne müddet versinler. Ve artı bir ara, şimdi bu arada benim mesleğim kuaför, berber. Daha önceki ustalık belgem de var. Berberlere, e, berberler ruhsat almaları için zabıtaları gönderdi. Ve çoğu berberlerin ustalık belgesi olmadığından dolayı e, o zaman sıkıştırdı ve şu an hiç onların aynı şekilde şu an yine açma ruhsatları yok. İş yeri açma ruhsatları yok. O yüzden şimdi buradan bu e, e, muamele neden? Ben eksikleri ve eleştirdiğimden dolayı mı söylüyor, e, yapılıyor? Sıkıntı yok. Yani beni e, ben buradan belirtiyorum. Altınözü'nün Allah bana sağlık, afiyet verdikçe Altınözü'nde eksikleri her zaman dile getireceğim. Her zaman. Evet, ben bu konuda size söylüyorum. Bu konuda ifade ediyorum. Şimdi şöyle başlığı şunu atmışım. Altınözü'nde FETÖ yönetiyor. Evet. Mahmut Şan olarak ben diyorum Altınözü'nde FETÖ yönetiyor. Biliyorsunuz birkaç gün önce İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu istifa etmişti.
Ve Türkiye'nin dört bir yanından bütün AK Partilisi, M H P'lisi, C H P'lisi herkes Süleyman Soylu'nun on beş Temmuz darbesiyle ilgili çalışmalarından ve bu kadar aziminden ve başarılığından dolayı herkes bunu herkes sosyal medyada paylaştı. Ve bu şekilde de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a e, Bakanımız Süleyman Soylu görevde olması için bu de herkes bu şekilde paylaşımlar yaptı ve belki de CİMER'e atanlar varmış olabilirdi ve bu şekilde herkes bu şekilde paylaşım yaptı ve Süleyman Soylu bakanımızın yanında olup ve bu süreçte bakan olarak kalması için herkes bütün Türkiye'nin her yerinde paylaşımlar yaptı. Ve iki saat sonra iki saat sonra Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Süleyman Soylu bakanımızı göreve devam edeceğini ilan etti ve bu şekilde paylaşım yapıldı, haber yapıldı. Ve Türkiye'nin her yerinde, Hatay'da bir kişi eksik, onu da söyleyeceğim. Herkes kendi sosyal medyasından teşekkür etti Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımıza ve Süleyman Soylu Bakanımıza devam diye paylaşımlar yapıldı. Ama Altınözü Belediye Başkanı Hacı Rıfat Sarı ertesi gün, bir gün sonra paylaşım yaptı. Ben buradan Mahmut Şan olarak ve kamuoyu, kamuoyu adına şunu soruyorum. Hacı Rıfat Sarı'ya soruyoruz. Siz kimden beklediniz bu talimatı, öyle paylaşım yaptınız? Çünkü acaba Hacı Rıfat Sarı on beş Temmuz darbesinde gecesini gündüzünü Türkiye'nin güvenliğini ve Türkiye'nin emniyet mensuplarının ve İçişleri Bakanımızın Süleyman Soylu'nun bu başarısından dolayı kırgın mı? Neden Reyhanlı Belediye Başkanı, yani buradaki Hatay'daki belediye başkanları o gece saat on bir buçukta on ikide paylaşım yaptılar. Ve herkesin sayfalarında mevcuttur. Ama Rıfat Sarı, Rıfat Sarı bir sonraki gün paylaşım yaptı. Burada biz Hatay Altınözü Gazetesi ve Mahmut Şan olarak buradan kamuoyu adına neden bir gün sonraya bıraktınız? Kimden talimat alıp da öyle hareket ettiniz? Bundan dolayı da bu şekilde belirtirim. Şimdi evet, Altınözü'nü FETÖ yönetiyor. Neden FETÖ yönetiyor? Size anlatayım.
Hatay'da on beş Temmuz darbesinden önce Bir Siyahat Derneği vardı. Bir Siyahat Derneği'nde ve şu anda FETÖ'den on beş Temmuz darbesinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti bu Bir Siyahat Derneği'ni, İş Adamları Derneği yani Bir Siyahat Sanayiciler İş Adamları Derneği feshetti ve kapattırdı. Ve o derneğin içinde bazıları içeride ama Rıfat Sarı da yönetimde olmasına rağmen dışarıda. İkinci bir husus, daha önce söylemiştim. Altınözü Belediye Başkanı'na benim herhangi bir sorunum yok. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan diyor ki birinden biri varsa bize yol gösterin, biz de bunu yapalım. Ben Mahmut Şan olarak söylüyorum. Bu arada gazeteci şikayet etmez, gazeteci kamuoyunu aydınlatır ve kamuoyu olarak her söylediği laf bir şikayet olarak kabullenir. Burada bilmeyenler varsa bilsin. Ve o konuda bu şekilde Rıfat Sarı hem kendisi hem eşi. Eşi de burada Hatay'da dört beş defa FETÖ'den yargılanmak için Antakya'daki Şehit Özan Karakolu'na çekilmiştir. Ve üç ay hapsi yemiştir. Ben bunu söylüyorum. Gerçekten Rıfat Sarı, ben Rıfat Sarı'nın FETÖ'cü olduğunu düşünüyorum ve bu şekilde yetkilerimiz bunu araştırmasını talep etmek istiyorum. Gerçekten de Rıfat Sarı FETÖ'cü olduğunu söylemiyorsa Türkiye Cumhuriyeti'nin adaletine gelsin, beni şikayet etsin. Orada da beni devlet beni e, yargılasın. Ben yine söylüyorum, her zaman da söylüyorum. Rıfat Sarı FETÖ'cü, FETÖ'cü yok diyorsa ben bunu söylüyorum. FETÖ'cü diyorum. FETÖ'cü olarak kabul etmiyorsa, ispatlıyorsa çıksın, beni şikayet etsin ve bu şekilde de adalet beni yargılasın. Buradan bir şey daha soruyorum. Ben yine soruyorum. Rıfat Sarı aldığımız duyumlar balyo kullandığını söylüyorlardı. Ve sildirdiğini söylüyorlar. Bunu Hatay Cumhuriyet Başsavcılığı bu söylediklerime dikkat etsin. Bu konuda da gerekirse çağrılırsa ben de bunu konuşuyorum ve burada da konuşuyorum. Ve bu şekilde de Altınözü ilçesi evet FETÖ yönetiyor. Bu süreçte bu matbaamızı kapatma sürecinde Altınözü İlçe Kaymakamımız Sayın Bülent Uygur Bey'e telefonla aradım. Durumu izah ettim. Dedim ki Sayın Kaymakamım, biz bu ilçede matbaa kurduk. Evet, benim açma ruhsatı almam gerekiyor. Ama benim e, bazı imkanlarımdan dolayı e, müracaat etmemiştim. Ama şu anda da müracaat ediyoruz. Geldiler. Normalde resmiyeti olarak şey yaptılar ama bana bir gün müddet veriyor. Her yerde normalde üç ay vermeleri lazım. Bu konuda da tamam dedi Mahmut Bey. Ben gerekeni konuşacağım. Bir gün Altınözü ilçesini yöneten devletimiz Sayın Bülent Uygur bile Rıfat Başkan e, e, dinlememiştir. Ve aynı şekilde ay, mühürledikten sonra yine ilçe kaymakamı aradım. Kaymakam Bey dedi ki Mahmut belediyenin görevidir, görevini yapıyordur. Eyvallah, saygı diyorum. Ve bu şekilde ben yine yarın Altınözü Belediyesi'ne gideceğim. Evraklarımı teslim edeceğim. Teslim edeceğim. Ve bu şekilde de e, Altınözü'ndeki matbaamızı ruhsatını alacağız. Ama bu şekilde çıkıp ruhsat alana kadar belki üç ay sürdü, matbaamız mı kapalı kalacak? Ben buradan Altınözü ilçemizin vatandaşlarının bu konuda bizim e, hak, bize yapılan e, haksızlıklara bu konuda e, sessiz kalmaması için ricada bulunuyorum. Herkes bugün bu ilçede e, kimin ne olduğu ortada. Ondan dolayı da Altınözü'nde e, bu oluşumun ve bu şekilde e, FETÖ olayının ve ikinci şey size söyleyeyim. O bir siyatın e, dernek başkanı cezaevindedir. Bir tanesi de e, firardır. Onu da besleyen ailesine her ay para gönderen Rıfat Sarı'dır. Ben yine bunları söylüyorum. Beni hiç kimse yönetmiyor. Ben kendimi söylüyorum. Ben her zaman bu söylediklerimin arkasındayım. Türkiye Cumhuriyeti hukuku vardır. Devleti vardır. Bu konuda da ben bunu söylüyorum. Tekrardan söylüyorum. Rıfat Sarı FETÖ'cüdür. Burada kendisi FETÖ'cü olmadığına şayet itirazı varsa gider Türkiye Cumhuriyeti'nin e, devletine beni şikayet eder ve o konuda hukuk bunu işlemiş olur. Ben bir bir olayı size paylaşayım. Bir gün hatırlıyorsanız Altınözü e, Suriye sınırında bazı askerlerimiz Türkiye Cumhuriyeti ihanet ediyor haber yapmıştım. Neden ihanet ediyor? Para karşılığına beş yüz, sekiz yüz, bin dolar karşılığına bilmediğimiz insanlar geçiriliyor. Ve bu konuda devletimizi buraya bir an önce devletimiz müdahale etsin diye göreve çağırmıştım. Allah razı olsun, devletimizden müdahale etti ve o süreçte on altı tane söylediğimden yakalandı.
Ve bu şekilde aradan yaklaşık bir buçuk ay geçtikten sonra bir tane üsteğmen beni şikayet ediyor. Ne diyor? Diyor ki Mahmut Şan Altınözü Gazetesi askerlerimizin hakkında iftira atıyordur. Yalan haber yapıyordur. Bundan dolayı şikayetçiyiz. O anda da Allah selamet versin, Cumhuriyet Başsavcımız Altınözü'nde e, vardı. Şu an gitti. Başkası gelmiştir. O zaman yana gittim. Dedim ki bu şekilde böyle böyle işte şikayet etmiştir. Evet dedi. Ben dedim ki ben bu askerimize teşekkür ediyorum. Neden teşekkür ediyorsunuz dedi. Çünkü ben bu askerimize neden teşekkür ettiğimi devletimize beni şikayet ettiğinden dolayı teşekkür ediyorum. Çünkü başkaları gibi beni yolumu kesip öldürmeye kalkışmadığından dolayı teşekkür ediyorum. Beni devletime şikayet etmiş. Devletim beni araştırır. Ben suç işlemişsem devlet bana cezamı verir. Ama bu arkadaşımız gelmiş devletime en doğrusunu yapmış. Şu anda da devletimiz araştırsın. Ben burada söylüyorum. Ben bu haberi yaptıktan sonra siz on altı kişi yakaladınız mı sayın savcım? Evet dedi. Peki benim suç söylemlerle Altınözü vatandaşlardan size dilekçe gelmiş midir? Gelmiştir dedi. Ve onda bana takipsizlik verdi. Yani bundan dolayı da bu şekilde de şu, e, biz e, alnımız ak. Her zaman Altınözü ilçesinin e, söylediğim lafların arkasındayım. Ve çıkıp benimle ilgili yalan söylediğimi düşünen gitsin Cumhuriyet Savcılığına beni şikayet etsin. Devletimiz beni yargılasın. Ben bunları her zaman söyleyeceğim. Altınözü ilçesi sahipsiz değil. Altınözü ilçesinin her zaman sesini olmaya çalışacağım ve Altınözü'nün ne olduysa ne ettiyse her zaman ben Mahmut Şan olarak bu şekilde yayın yapacağım ve Altınözü'nde Allah kısmet ederse daha önce şimdi şöyle söyleyeyim. Altınözü ilçesinde daha önce bazı arkadaşlarımız işte Rıfat Başkan hizmet yaptı, şu yaptı. Eyvallah hizmet yaptı. Ya bu kardeşiniz Altınözü'nde mezarlık ve mezarlık kompleksi yok diye söyledim diye beni şikayet ettiler ya. Şikayet ettiler, şikayet ettiler ama sözlü şikayet ettiler. Resmi olarak şikayet etmediler. Beni sözlü değil resmi şikayet etmesine davet ediyorum. Artı Altınözü'nün Karbeyaz Mahallesi'nde, ben burada Karbeyaz Mahallesi'ndeki vatandaşlar beni izliyorsa, takip ediyorsa vicdanen konuşacaksınız. Sizin gençlerinizi o zamanda kaçaktan anlamayan, hayatında boyunca kaçak yapmayan o gençlerinizi kim yönlendirdi? Hangi karakol komutanı yakalandı? Buradaki oradaki vatandaşlar bunları biliyor.
Bunları biliyor ama o kişi yakalandı. Onu yakalayan askerlerimiz soruşturma geçirdi ya. O kişi de başka yerde görev almaya başladı. Yazıktır, günahtır. Yazıktır, günahtır. Allah Subhanahu Teala bunu cezasını verecek. Türkiye Cumhuriyetimizi ihanet alacak olan kişi her zaman mücadele etmeye çalışacağım. Bu memlekette en fazla Türkiye Cumhuriyeti'ni ihanet eden Rıfat Sarı'dır. Ben son safımı söylüyorum. Hodri meydan diyorum. Hukuk bana da açık, sana da açık. Ben bu şekilde herkesi selamlıyorum. Hayırlı geceler diliyorum.